Büyüden kurtulmak için ne yapmak lazım? Yani büyüye karşı nasıl bir dua okunabilir ve neler yapılabilir? Büyüye karşı öncelikle bir defa cünüp gezmemenizi tavsiye ediyorum. Yani yıkanmanız gerekirse mutlaka yıkanın. Mutlaka abdestli olmaya gayret ediniz. Evden çıkarken mutlaka abdestli olunuz ve bol bol Allah'ın adını zikredin. Allah'ın adını zikir. Bunun dışında Avuz besmele çekiniz. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Diyorsun ki Allah'ım senin cennetten attığın şeytandan sana sığınırım. Allah'ım senin Rahman ve Rahim sıfatlarınla bana tecelli etmeni senden isterim. İşte büyüden kurtulmak için Auzu Besmele bir başlangıçtır. Bunu yaptığınızda Yüce Rabbim sizin kapınızı açar. Peki başka ne okuyayım hocam? İzâ qara'atel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim. Aslında Auzu Besmele Kur'an'dan ayettir. Bu yetiyor. Ama daha böyle hani rahat olasın diye Felak ve Nas surelerini oku. Bunun dışında Ayetül Kürsü ve İhlas suresini oku. Yeter. Felak suresini okuyalım beraber. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vakab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.